iki bin on beş yılından beri İzmir Büyükşehir Belediyesi Meslek Fabrikası bünyesinde muhasebe derslerine giriyorum. iki bin on yedi yılında biz taşeron sistemine geçtik. Ondan önce halk eğitim üzerinden ücretlendirmeler yapılarak haklarımız alınıyordu. iki bin on yedi sonrası hizmet alım ihalesiyle taşeron sistemi üzerinden Mart ayı ile Aralık ayı içerisinde çalışıyorduk. Ücretlerimiz tamamen taşeron firma aracılığıyla ödenip sigortalarımız onun aracılığıyla yapılıyordu. Bunun dışında tüm ders açılımları, öğrenci bulunmaları falan hepsi bizim kurs merkezlerimiz tarafından yapılıyordu. Bizim buradaki eyleme çıkma amacımız tamamen aradaki bu taşeron firmanın kaldırılıp belediye bünyesinde daimi olarak sigortalı olarak çalışmak istiyoruz. on iki ay boyunca ders anlatıp on iki ay boyunca sigortamız olsun istiyoruz. Her meslekten, her branştan burada arkadaşlarımız var. Hepimiz İzmirli vatandaşlarımızı meslek edindirerek onları hayata katıyoruz. Hepimiz onlara tecrübe edindiriyoruz. Ama onları hayata katıp meslek edindirirken biz aslında bir daimi işimiz olmadan orada çalışarak onlara derslerimizi anlatıp geleceğimizi göremiyoruz. Biz bizlerin burada toplanma amacı devamlılık olsun. Hiç ara vermeden ders anlatalım, çalışalım istiyoruz. Çünkü biz en çok sınıflarımızda özgürüz. En çok insanlara, vatandaşımıza, İzmirli halkımıza bir şeyler öğretirken, onların özgüvenini biraz daha arttırırken mutlu oluyoruz. Çünkü onların bir yerlerde çalışıyor olması bize bizi mutlu ediyor. Çünkü bir yerlere gelmişler, bir şeyler bizlerden alıp artık bir kademe yükselmişler. Biz burada eylemimizin bugün on beşinci günü. Dün Tunç Başkanımızla bir görüşme sağlanıp isim listesi ve bizim dilekçemizi aldı, taleplerimizi, görüşlerimizi aldı ve değerlendireceğini söyledi. Ve biz bu değerlendirme sonucunu burada bekleyerek, slogan atmadan sessizce bekliyoruz. Oturarak da olsa bekliyoruz. Değerlendireceğini söyledik. Olumlu olacağını bekliyoruz. Ee, ve burada şu an otuz bir tane hocayız. Ee, hepimiz farklı branşlardayız. Hepimizin umudu, e, geleceği şu an için daimi olarak çalışmak, daimi sigortalı olarak çalışmak istiyoruz. Çünkü biz e, kredilerimizi, faturalarımızı ödemekle, ödeyememekle yüz yüze kaldık. O yüzden burada e, bekliyoruz ve çok iyi bir yol aldığımızı düşünüyoruz Tunç Başkan'la görüşesiye kadar. Çünkü bundan önce iki senedir bir Süregelen e, şeyimiz vardı, mücadelemiz vardı. Hep yarım kalıyordu ve başkanımızın bunlardan haberi olmadığını söylemişti. Ve artık haberi var. Ve bizler için de kadın istihdamına e, ağırlık vereceğini biliyoruz. Çünkü kendisi de kadına önem veriyor. İzmirli'ye daha çok verimli olabileceğimizi düşünüyoruz. Burada bekliyoruz sonuç alasıya kadar. Somut bir sonuç alasıya kadar da beklemeye devam edeceğiz.
Bu süreç dahilinde biliyorsunuz burada eylemimiz vardı. Başkanımız bizimle bir görüşme talep etti, konuştu. Çok güzel söylemlerde bulundu. Biz de burada bütün arkadaşlarımız başkanımızın vermiş olduğu sözle birlikte burada o güzel haberi, güzel vaatlerde bulundu. O güzel haberi hep birlikte öğrenmek için burada bekleyeceğiz. Sessiz devam edeceğiz. Çünkü bizim amacımız zaten hani belliydi. Başkanımıza seslenmekti. Bu taşeron sistemine hayır diyoruz. O yüzden de başkanımız sağ olsun bizlere zaten bu bilgileri de verdi. O yüzden başkanımızı bütün arkadaşlarımızla birlikte burada sessiz bir şekilde evlerimizde beklemek değil de o güzel haberi hep birlikte burada almak istiyoruz. Gerekli işte yerlerde görüş değerlendirileceğini. Dediğim gibi yani şu an için bir şey somut bir verimiz olmadığı için bu güzel haberi hep birlikte arkadaşlarımız sessiz bir şekilde oturarak, çünkü eğitmen kimliğimizle bizim hani amacımız belli. Daimi iş, daimi sigorta. O yüzden e, bu şekilde devam edeceğiz eylemimizde. Yani şöyle, e, evet hani zaten işsiziz şu an işimiz yok. Evlerimizde değil de burada hep birlikte birbirimizle o güzel haberi burada almak istiyoruz hep birlikte.